Evet, şimdi Excel'de herhangi bir çalışmanın çıktısını alma ile ilgili bilgi vereceğim.
Süreç bitmiş.
Evet, herhangi bir çalışmamızı yazıcıya göndermek için kontrol P kısa yolunu kullanıyor veya Ofis düğmesinden yazdırı seçiyorum. Evet, karşımıza bir diyalog kutusu geldi. Şu anda bir sınav sonuç listesinin çıktısını yazıcıya göndereceğim. Öncelikle yazdır diyalog kutusunda yazıcının tanımı, yazıcının tanımı görünmekte. Şu an bilgisayarıma kayıtlı dört yazıcı tanımı görünmekte ama ben H P LaserJet bin beş tanımlamış ve kullanmış oluyorum. Bu ayarı değiştirmek durumunda değilsiniz. Eğer ki başka bir yazıcı daha var, ona yönlendirecekseniz o zaman değiştirirsiniz. Yazdırma aralığı kısmında ise tümü sayfalar şeklinde iki seçeneğimiz var. Eğer birden fazla sayfa var da her birinden de birer doküman alınacaksa tümü seçilebilir. Ancak eğer ki sayfaların hepsi değil de bir kısmı seçilecekse o zaman ilk sayfa numarası ve son sayfa numarası girilir. Örneğin ilkine üç, sona beş olarak girdim. Böylece üçüncü sayfa, dördüncü sayfa ve beşinci sayfaya verecek. Bu Excel'de aynen hücre aralığı belirtmek gibidir. Örneğin altıncı sayfadan on ikinci sayfaya kadar dediğim zaman altı ve on iki dahil tüm sayfaları verecek. Tabii ki her bir sayfadan kopya sayısı bir olduğu için bir tane verecek. Eğer ki biz şöyle yazarsak, örneğin tümü dedik, artık şunlar devre dışı, artık bunlar yok. Tümü dediğimiz zaman hepsini verecek. Kopya sayısına da beş dersek bütün sayfaların her birinden beşer tane kopya vereceğini göstermiş olduk. Veya sayfalar işaretlerim dördüncü sayfadan yedinci sayfaya kadar ikişer nüsha dediğim zaman dörtten yediye kadar dört ve yedi dahil olmak üzere tüm sayfalardan ikişer nüsha çıkarmış olur. Çıkarırken de dördüncü sayfadan iki tane çıkarır, sonra beşinci sayfa iki, altıncı sayfa iki, yedinci sayfa iki. Neden? Çünkü harmanlama işareti işaretlenmemiş olduğundan. Harmanlama işaretlerseniz bu defa bakın görüntü değişti. dörtten yediye kadar önce bir çıkarır, sonra tekrar başa döner, dörtten yediye kadar ikinci kez çıkarır ve her biri ayrı nüsha olur.